Amalın salih olanına bizleri sizleri nail ve vasıl eylesin inşallah. Zikrin halaveti ve tatlılığıyla şereflendirsin. Unutmayın, dini mübini İslam'da her türlü ibadet temizlikle başlar. Temizliğin evveli hadesten temizliktir. Hades hali iki nokta. Birincisi gusülsüzlük halinde gusülle temizlenmek. İkincisi abdestsizlik halinde abdestle temizlenmek. Abdest ümmeti Muhammed için bir nurdur. Kıymetli hazirun, ey Allah'ı zikreden muhibban, bir bakın ki Rabbimiz Celle Celaluhu Resulullah Efendimiz'e nice talimleri var. O talimlerden birisi وَاِذَا قُمْتُمْ اِلَى الصَّلَاةِ, namaz için kalktığınız zaman فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ, yüzlerinizi yıkayın. وَاَيْدِيَكُمْ اِلَى الْمَرَافِقِ, ellerinizi dirseklerle beraber yıkayın. وَامْسَحُوا بِرُؤُسِكُمْ, başınızı meshedin. وَاَرْجُلِكُمْ اِلَى الْكَعْبَيْنِ, ayaklarınızı topuklarla birlikte yıkayın. Buna abdest diyoruz. Din Arapçada vuzu. Hazreti Fahri Kainat'a sahabe-i kiram bir gün sual etmiş. Ya Resulallah, kıyamet gününde ta kıyamete değin size ümmetler gelecek. Şimdi siz tabiri caizse 632'de vefat ettiniz. Bugün 2016, ümmetiniz bugün itibariyle 2 milyara bulur bir vaziyette. Bu kadar ümmeti siz nasıl bilecek, tanıyacaksınız? Ya Resulallah, buyurdu kainatın sultanı sallallahu aleyhi ve sellem. Kıyamette mahşer meydanında ümmetimi abdestli uzuvlarından tanırım. Ümmetimi abdestli uzuvlarından tanırım. Abdest alınan yerler, yani o farz olan noktalar, baş, yüz, eller dirseklere kadar ve ayaklar nur saçacak, aydınlık saçacak. İşte bu temiz yaşamış, abdesti şiar edilmiş bir kul. Sizden birisi, buyuruyor Resulullah Efendimiz, abdest suyuna vardığında, Bismillah ellerinizi yıkıyorsunuz ya, Diyor, buyuruyor, elleriyle işlediği günahlar dökülür. Ağzınıza su verdiniz, burnunuza su verdiniz, ağzıyla, burnuyla işlediği günahlar dökülür, temizlenir. Yüzünü yıkadı, yüzüyle işlediği günahlar dökülür. Elleri dirseklerle yıkadı, işlediği günahlar dökülür. Velhasılı İmam Şarani Hazretleri, keşf ehli bir zat, adamın birinin abdest suyundan gelen kokuyu Allah Teala bana sezdiriyor diyor. Abdest suyunun rengini görüyorum diyor. O suyun renginden ve kokusundan hangi günahların döküldüğünü Allah'ın izniyle biliyorum diyor. Rabbim ona bildirmiş. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ, ilimde rasih olanlar, Ali İmran suresi 7. ayette Rabbimiz onları bize öğretiyor. Onlara Rabbim keşf kapısını açmış, görüyorlar. Görüyorlar ve o günah dökülüyor. Şimdi şunu kendi kalbinizde bir hukuk edinin. Abdestsiz gezmeme hassasiyeti. Dolayısıyla her dem Rabbin huzurunda ibadete, zikre, tesbihat ve selavata hazır bir vaziyette bulunmak. Günde adamın birinin kapısının önünden bir nehir geçse, 5 vakit o nehirde yıkansa, kirden bir şey kalır mı onda? 5 vakit yıkanan bir insan. İşte namaz, işte abdest böyle bir vaziyet. İlla namaz kılmak için abdest almak aklınıza gelmesin. Abdest her türlü hüviyet namına Allah'ın huzurunda bulunuşun ciddiyetidir. Selamet kapısıdır. Sizden birisi abdestli yere basmama sevdalısı olursa Allah cümlemize nasip etsin. Bakın unutmayın, her attığı adım, her yaptığı iş, her ani ibadet sevabıyla yazılır. Rabbim cümlemize o ciddiyeti, o şiarı nasip etsin. Kıyamet gününe abdestin nuruyla kalkabilmeyi Rabbim cümlemize lütfetsin. Şimdi bir düşünün, Sultan Abdülhamid Han için öyle bir rivayet var. Kafasının önünde, yatağının önünde bir kiremit bulundururdu. Yataktan doğrulur, teyemmüm alırdı, öyle tuvalet ihtiyacını giderip abdest almaya giderdi. Niçin bakın hassasiyete? Mümkündür ki o lavaboya gidinceye kadar ki süre içerisinde ölüm vaki olursa abdestsiz bir hal ile ölmesin. Dikkat edin kıymetli hazirun. Abdestsiz bir hal ile son nefesini vermeme hassasiyeti. Abdest bu kadar ciddi ki bakın Cenab-ı Mevla abdest alın emrini verdi.
Kulun halinden haberdardır Rabbimiz. Olur ki abdest almaya imkan olmaz. Gusül içinde, abdest içinde iki ayrı teyemmüm imkanı tanıyor Rabbim kullarına. Tamam. Gusül içinde, gusül alma imkanı olmayanlar için gusül namıyla teyemmüm, abdest alma gusülü var, abdesti yok, abdest alma niyetiyle teyemmüm. İkisine de kapıyı açtı Rabbim. Bu kadar ciddi olmazsa soruyorum size, yani bizim gibi illa namaz için gerekli olsa, bugünün dünyasında teyemmüme hiçbir ihtiyaç yok. Ama abdest sadece namaz için değil, hayatın her anı için Müslümanın manevi zimmetinin temizliğidir. Rabbim cümlemize nasip etsin. Allah dostu veli bir kadını zamanın uleması sınamaya gelmişler. Sualler edecekler. Sen insanlara vaaz ediyor musun? Nasihat ediyor musun? Bir bakalım yeterliliğin var mı? Sual etmişler. Abdest ne zaman bozulur? Demiş bu Allah dostu veli annemiz. Size göre mi? Bana göre mi? O nasıl söz demişler. Yani fıkhan bedenden bir şey çıktığında, bir işte Hanefi mezhebiyle konuşalım. Bir iğne ucu kadar kan çıkıp etrafına yayılır, sızarsa, işte insan önünden ve arkasından, zekerinden ve dübüründen diyordu eskiler. Herhangi bir sızıntı veya yerlenme veya herhangi bir kazurat söz konusu olursa abdest bozulur velhasılı. Peki sana göre? Dedi bana göre Rabbim, kalbim Rabbimden gafil olduğu dem abdestimi tazelemem lazım. Kalbim günaha yöneldiği dem, dilim günaha yeltendiği dem, kulağım gıybete yeltendiği dem velhasılı abdesti tazele, kendine gel. Abdest benim kalbim için diyor. Resetleme. Bilgisayar şeyine döndürün, formatlamak gibidir. Tekrar yeniden en canlı bir hüviyetle Bismillah demektir hayata. Rabbim cümlemize nasip etsin. Ciddiyetiyle ve sırrıyla abdest almayı nasip eylesin. Efendimizin şu hadisi bizim için bir dersin son numunesi, hediyesi olsun. Üç kişinin aklına şaşarım buyuruyor Efendimiz. Ezan okununca dünyalık konuşan, ezan okununca dünyalık kelam eden, abdest aldığı zaman konuşan, abdest alırken öbür taraftan birilerine laf yetiştiren, Kur'an-ı Kerim okununca konuşan, bu üç kısmın aklına şaşarım diyor Resulullah Efendimiz. Çünkü o kadar büyük mükafat, o kadar büyük ciddi bir iş varken dünyalık işlerle meşgul olmak akıl kâri olmasa gerek.
Rabbim cümlemize gecemizi nur etsin. Selamet, saadet bulalım inşallah. Allah haberdar olduğumuz afet, bela ve olmadığımız afet, bela ve musibetlerin cümlesinden bizleri muhafaza eylesin. Malum memlekette bir ateş yanıyor, sıkıntılı haller var. Ayrılık ve gayrılığımızın cümlesini Rabbim aklımızdan, kalbimizden ve hayatımızdan çıkarsın. Bir ümmet olma şiarıyla, bir millet olma şiarıyla, bir kıblenin, bir kitabın, bir Rabbin, bir peygamberin kulları, ümmeti, tabileri olma şiarıyla hareket edebilecek bir ciddiyet, bir hidayet, bir istikamet cümlemize lütfetsin. Şu ateşe Rabbim rahmetiyle bir su serpsin. Ya Rabbi şehitlerimize rahmet eyle.
Amin.
Ya Rabbi cahillerimize hidayet eyle.
Amin.
Küfürde ve zulümde ısrar edenlerin şerrinden bu ümmeti ve cümlemizi halas eyle. Bi hürmetil Fatiha. Amin. Hakkınızı helal edin. Geceniz nur, kalbiniz huzur olsun. Selimli, Allah yسلمك.